Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Bölge Trafik ve Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüklerine bağlı trafik ekipleri D100 karayolu ile D655 karayolu üzerinde hızlı araçlara geçit vermiyor. Ekipler tarafından son bir hafta içerisinde yapılan denetimde 278 sürücüye hız ihlalinden ceza işlem uygulandı. Ayrıca sık sık motosikletlere yönelik yapılan denetimlerde polis ekipleri 146 motosiklet sürücüsüne kask takmamaktan, 56 sürücüye kırmızı ışık ihlali, 72 sürücüye emniyet kemeri takmamaktan, 44 sürücüye seyir halindeyken cep telefonuyla konuşmaktan, 41 sürücüye alkollü araç kullanmaktan, 12 sürücüye sesle gürültüden ve 1 sürücüye ise abart egzoz kullanmaktan ceza işlem uyguladı.
Şu açıdan çekebilirsin.
Bakıyorum ben şimdi. Yok. Yok.
Adamın gibi yaptık abi.